Matematik bazen kabus, bazen eğlenceli. Çoğunuz şöyle diyorsunuz: dersi anlıyorum ama soru çözemiyorum. Hiç anlamıyorum. Testte 3-4 soru çözemediğim zaman geri kalanını da bırakıyorum. Testleri çözmeye çalışıyorum ama deneme sınavlarında çuvallıyorum. Matematiğim bir hal olsa kesin üniversiteye giderim. Nereden başlasam? Matematik, yaşamın ve dünyanın anlaşılması ve bunlar hakkında fikirler üretilebilmesi için yardımcı bir eleman. Bu nedenle günümüzde eğitimle ilgili yapılan reform çalışmalarının en önemli amacı öğrencilerin matematiği anlayarak öğrenmelerine yardımcı olabilecek bir sistemin oluşturulmasını sağlamak. Bilginin kolay ulaşılabilir olduğu dünyamızda sizlere YouTube'da dikkatimi çeken matematik dersi kanallarını kısaca tanıtacağım. Odaklandığım noktalar ise sürdürülebilirliği, etkileşimli anlatımı, Türkçeyi iyi kullanması, animasyonlarla kavramayı kolaylaştırması, konu anlatımlarına yer vermesi, kısa ve net oluşu, sorular ve deneme sınav sorularını çözüp çözmediği şeklinde olacak. Listemize Nurtaç Hoca ile başlayalım. Öğretmenimiz 3 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunuyor. Derslerini LED ışıklı yazı tahtasında yapıyor. Düzenli şekilde oluşturulmuş oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermemiş. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile dikkat dağılmasını engelliyor. Konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor. Seçtiği müzikler ve soru çözümündeki dili gerçekten akılda kalıcı. Listemize matematik geometri öğretmeni Eyübb Bey ile devam edelim. Öğretmenimiz 5 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunmakta. Derslerini tablet çekimiyle yapıyor. tyt, ayt 9, 10, 11 ve 12. sınıflar için sadece matematik ve geometri üzerine anlatımları mevcut. Düzenli şekilde oluşturulmuş oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermiyor. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile dikkat dağılmasını gerçekten engelliyor. Konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor. Listemize Matematiğin Fatihi ile devam ediyoruz. Öğretmenimiz 4 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunuyor. Derslerini telefon çekimiyle yapıyor. Matematik ve geometri üzerine anlatımları mevcut. Düzenli şekilde oluşturulmuş bir oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermiyor. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile dikkat dağılmasını engelliyor. Konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor.
Listeye Matek'le devam ediyoruz. Yani matematik teknikleri. Öğretmenimiz 4 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunmakta. Derslerini telefon ve tablet çekimiyle yapıyor. tyt, ayt, DGS, ALES ve KPSS ve lise matematik konuları üzerine anlatımları mevcut. Soruları tamamen orijinal olup telif hakkıyla korunuyor. Düzenli şekilde oluşturulmuş oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermiyor. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile dikkat dağılmasını da engelliyor. Konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor. Şimdi sırada Bana Matematik Sor kanalı var. Öğretmenimiz 2 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunmakta. Derslerini tablet çekimiyle yapıyor. tyt, ayt sadece matematik geometri üzerinde anlatımları mevcut. Düzenli şekilde oluşturulmuş bir oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermemiş. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile dikkat dağılmasını engelliyor. Zaman artı sabır artı emeğin başarı getireceğini ifade eden öğretmenimiz konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor. Ve sırada Tunç Kurt Matematik var. Öğretmenimiz 5 yıldan beri düzenli paylaşımlarda bulunuyor. Derslerini tablet çekimiyle yapıyor. ALES, KPSS, DGS, tyt, YKS, ayt sınavlarına hazırlık için hem YouTube kanalını hem de Udemy eğitim profilini videolarını yüklüyor. Düzenli şekilde oluşturulmuş oynatma listesi var. Konu anlatımlarında animasyonlara yer vermiyor. Türkçeyi iyi kullanan öğretmenimiz etkileşimli anlatım ile gerçek ama gerçekten dikkat dağılmasını engelliyor. Konu anlatımı, örnek soru çözümü ve deneme sınavları çözümü yapıyor. Matematik sevenler için ideal bir kanal olduğunu düşünüyorum. Matematik, bazı sembolleri kullanan bir dil, insanda mantıklı düşünmeyi geliştiren bir sistem, dünyayı anlamamızda ve yaşadığımız çevreyi geliştirmede başvurduğumuz bir yardımcı. Dolayısıyla matematiğin bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Bu da matematiği soyut hale getiriyor. Ancak nedenle soyut olursa olsun elde edilen matematik bilgileri bir gün mutlaka uygulama alanı buluyor.